Ayşe ablamız geldiler efendim. Nasılsınız Ayşe abla?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Şimdi topalak hazırlayacağız.
Evet.
Meşhur Mersin'imizin en meşhur yemeği galiba topalak.
Topalak çorbası. <laughs>
<laughs> Bayağı malzemesi var tabii. Topalak normal bir yemek değil.
Evet.
Zor uğraştıran bir yemek. Ee, zahmetsiz rahmet olmuyor.
Evet.
Böyle e, çok zahmet çekilen yemeklerde daha lezzetli olur bana göre. Şimdi topalak için malzemelerimiz nelerdir? İki farklı şey var şimdi, irmik.
İrmik bu ince köftelik topalaklık.
Bu
O da aynı irmik, o da buna konuyor.
daha incesi un gibi.
Bununla. Evet. Evet.
Unumuz var.
Un, baharat çeşitlerimiz, salça, kimyon, tuz, karabiber, salça, pul biber, haşlanmış etimiz, yağ, nohut, soğanımız, limonumuz, suyumuz.
Onlar neler katacağız? Ve suyumuz var. Başlayalım mı Ayşe abla?
Evet, başlayalım.
Bunun işi uzun. Sabır istiyor bu yemeği hazırlamak.
Evet. Evet, evet.
Hadi başlayalım hazırlamaya. Önce
Evet, önce bulgurumuza irmik katıyoruz.
o analı kızlıdaki kızlı bölümü var ya, küçük olanlar.
Evet. Evet.
O <laughs> bak sakalım üstümde. Analı kızlıdaki küçük o, olan köfteler var. Onlardan hazırlayacağız şimdi. Ve topalaklarımız hazır. Bir tabak dolusu topalak yaptık.
Evet.
Şimdi onlar hazır.
Evet.
Burada ee, artık tenceremizde mi bundan sonraki işlemlerimiz?
Evet.
Ne yapmamız gerekiyor önce Ayşe abla?
Yemeğimizi yapacağız, pişireceğiz topalak çorbamızı.
Şimdi topalakları pişirme vakti. Yağımızı gönderiyoruz. Soğanımızı kavuruyoruz.
Biraz su ilave ediyoruz.
Suyumuzu ilave ettik.
Evet.
Şimdi kaynayacak değil mi bu Ayşe abla?
Evet, kaynayacak. Ondan topalaklarımızı atacağız.
Sonra ne olacak?
Güzelce yiyeceğiz.
<laughs> O aşamaya geliyoruz mu hemen topalaklardan sonra?
Tabii.
Topalakları ne kadar pişirmek lazım?
Pişiyor. Yine de biraz pişireceğiz bir kıvama gelene kadar.
on dakika. on dakika falan yeterli mi topalaklar attıktan sonra?
Yeterli yeterli. on on beş dakika olur.
O kadar.
Tamam.
Topalaklar da piştikten sonra topalak çorbamız hazırlanmış oluyor.
Evet. Evet.
Bu yemeğimiz de böyle efendim. Şimdi sırada içli köfte var.
Evet.
Zaten hamurunu hazırladık. İşimiz kolay. Biraz da
Aman aman.